Herkese merhabalar. Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. Devlet Üniversitesi Sözleşmeli Personel alımı için ilan yayınladı. 35 kişi alınıyor. 4B Sözleşmeli Personel alımı 4B ilanlar kapsamında. Adayların başvuru için 2022 KPSS B grubundan sınava girmiş olması gerekiyor ve herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan da emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmaları da gerekiyor. Hemen pozisyonlara geçiyorum. Eczacı alımı var. Eczacılık bölümü lisans mezunu bir kişi alınıyor. Biyolog alımı var. Biyoloji bölümü lisans mezunu bir kişi alınıyor. Hemşire alımı var. Hemşirelik bölümü lisans mezunu 11 kişi alınıyor. Ayrıca hemşire alımında Sağlık Meslek Lisesi Hemşirelik bölümü mezunu olup Sağlık Bakanlığı onaylı yoğun bakım hemşireliği sertifikasına sahip 3 kişi alınıyor. Hemşireye devam ediyorum. Sağlık Meslek Lisesi Hemşirelik bölümü mezunu olup yoğun bakım hemşireliği alanında en az 2 yıl deneyim sahibi olduğunu belgeleyen 5 kişi alınıyor. Sağlık Meslek Lisesi Hemşirelik bölümü mezunu olup iş yeri hemşireliği alanında en az 2 yıl deneyim sahibi olduğunu belgeleyen bir kişi alınıyor. Diğer sağlık personeli alımı var. Fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü lisans mezunu bir kişi alınıyor. Ergoterapi bölümü lisans mezunu bir kişi alınıyor. Ağız ve diş sağlığı bölümü ön lisans mezunu olup temel yaşam desteği sertifikasına sahip ve alanında en az bir yıl deneyim olan bir kişi alınıyor. Diş protez teknolojisi bölümü ön lisans mezunu olup CAD-CAM Exocad eğitimi almış olduğunu ve alanında en az bir yıl deneyim sahibi olduğunu belgeleyen bir kişi alınıyor. Sağlık teknikeri alımı var. Tıbbi görüntüleme teknikeri bölümü ön lisans mezunu personel alınıyor. Anestezi bölümü ön lisans mezunu gene bir kişi alınıyor. Fizyoterapi bölümü ön lisans mezunu olup masörlük belgesine sahip bir kişi alınıyor. Diyaliz bölümü ön lisans mezunu bir kişi alınıyor. Ağız ve diş sağlığı bölümü ön lisans mezunu olup sterilizasyon ve dezenfeksiyon belgesine sahip CAD-CAM Exocad eğitimi almış olduğunu ve alanında en az 2 yıl deneyim sahibi olduğunu belgeleyen bir kişi alınıyor. Röntgen teknisyeni alımı var. Tıbbi görüntüleme teknikeri bölümü ön lisans mezunu olup iş sağlığı ve güvenliği temel eğitimi belgesine sahip ve ilk yardım eğitimi almış olduğunu belgeleyen bir kişi alınıyor. Tıbbi görüntüleme teknikeri bölümü ön lisans mezunu olup ağız ve diş sağlığı alanında en az bir yıl deneyim sahibi olduğunu belgeleyen bir kişi alınıyor. Büro personeline geçiyorum.
İşletme bölümü lisans mezunu olup bilgisayar işletmenliği sertifikasına sahip olan ve en az 2 yıl sigortalı çalıştığını belgeleyen bir kişi alınıyor. Lisans mezunu olup kalite yönetim sistemi sertifikası ve bilgi güvenliği yönetim sistemi sertifikasına sahip ve en az 2 yıl sigortalı çalıştığını belgeleyen bir kişi alınıyor. Evet, bu personel alım ilanını Yozgat Bozok Üniversitesi yayınladı arkadaşlar. Başvurular personelbaşvuru.bozok.edu.tr web adresi üzerinden online olarak yapılacak. Son başvuru günü 23 Ekim. Şu an başvurular alınmaya devam ediyor. Resmi gazetede yayınlanan ilan için tıkladığınızda karşınıza açılacak arkadaşlar. Haberin linkini açıklamalara koyuyorum. Bize abone olun ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için de bildirimlerinizi açın. Takipte olun ve takipte kalın. Hoşça kalın.